Evet. Amsterdam'dayız. Bir tarafımız Fransa, bir tarafımız Almanya. Yani insanlık tarihinin gördüğü birbirine en düşman iki millet, Fransızlar ve Almanlar. Bin yıl birbirleriyle savaşmışlar. Bin yıl birbirlerinin kanını dökmüş. Ve bu adamlar bir araya geliyorlar, oturuyorlar, bir masa etrafında konuşuyorlar, anlaşıyorlar ve Avrupa Birliği'ni kuruyorlar. Sınırlar kalkıyor, ortak para birimi ve neredeyse her şeyleri ortak. Ve açık söylemek lazımsa işte Paris'te gördük, işte Brüksel'deydik, işte Almanya'daydık, şimdi Hollanda'dayız. Ve adamlar kendileri için yalancı bir cenneti bu dünyada oluşturmuşlar. Gelelim bize. Arkadaş, tarihin en düşman iki milleti birleşip bir araya geliyor ve diğer Avrupa ülkelerini de etraflarında topluyorlar. Biz abi bölünmek için, parçalanmak için, ayrılmak için yani sanki yemin ettik. Bölünüyoruz. Biz Doğulular, biz Orta Doğulular, biz Asyalılar. Abi bölün, bölün, bölün. Lan tamam da bölün bölün nereye kadar kardeşim? Yani sanki böyle bize biri böyle zorla diyor ki bölünün. Etnik olarak bölünün, mezhep olarak bölünün, dil olarak bölünün, sosyal aidiyetler olarak bölünün. Sonra bölündükten sonra bir daha bölünün, sonra bir daha bölünün. Mayoz bölünme, mitoz bölünme, atoma hücreye kadar bölünün, parçalanın. Sonra da birbirinizi yiyin, birbirinizin gırtlağına sarılın, birbirinizin kanını dökün, malını talan edin, canına kastedin. Ya sanki bu Anadolu toprakları Hacı Bektaş Velileri, Yunus Emre'leri, Mevlana'ları yetiştirmemiş. Hacı Bektaş Veliler bize bir olun, diri olun, iri olun diye bir düstur bırakmamış. Sanki parçalanın, bölünün, birbirini yok edin diye o büyük maneviyat büyükleri bize miras bırakmış gibi. Arkadaş birbirimizi yiyoruz. Bir araya gelemiyoruz. Oturup insan gibi iki kelime yapamıyoruz. Ondan sonra ne oluyor? İşte geliyoruz buraya, görüyoruz. Arabı burada, Türk'ü burada, Kürdü burada, İranlısı burada, Asyalılar burada, Güney Asyalılar burada, Afrika'nın bütün ülkeleri burada. Herkes burada. Niye? E çünkü bal neredeyse arılar oraya gidiyor. Ve bütün dünyanın bütün bu renkleri gelmiş bu adamların ülkesinde huzuru, güveni, adaleti, barışı, ekmeği, refahı gelip burada arıyorlar.
İnsanın morali bozuluyor. Vallahi insan üzülüyor. Ama bizde herkesin bir gerekçesi vardır. Kürdün Türk'ün boğazına sarılmak için, Türk'ün Arap'ın gırtlağına sarılmak için, Acem'in, Fars'ın, efendime söyleyeyim Afrikalı'nın, herkesin bir gerekçesi vardır. Hem de acayip haklı gerekçesi vardır. Bölünmek için, parçalanmak için, kan dökmek için. Geliyorsun buraya bakıyorsun gülen insanlar. Herkesin yüzünde tebessüm. Geçerken hay diyorlar, selam veriyorlar, tebessüm ediyorlar. Dönüyorsun abi Türkiye'de bir internet sitesini açıyorsun, bir televizyon kanalını açıyorsun. Orası bombalanmış, orada öbürü öbürünün bilmem nesini talan etmiş. Irak'ta, Suriye'de falan filanın başını kesmiş. Abi sen Avrupalı'nın yerinde olsan ve bu doğuya baksan ne dersin? Tamam, o işin kolayına ucuzuna kaçmayacağız abi. Ama onlar da bizi sömürdü. Sömürüye karşıyız. Sömürüye, sömürüye yönelik yüzlerce, binlerce şey söyledik, söyleyeceğiz de. Ama kimse kusura bakmasın, kendi gerçeğimizi de görmemiz gerekiyor. Ve artık bir şeylerle yüzleşmenin bence vakti geldi de geçiyor bize. Çocuklarımıza daha güzel bir ülke, birlikte yaşayacakları, huzur, güven içerisinde, ekmeği adil bölüşecekleri, güçlülerin hukuk ve adaleti delip geçtiği, adaletin sadece zayıflara ve mazlumlara işlediği bir ülke değil de güzel bir ülke bırakmak istiyorsak çocuklarımıza, zannediyorum kuru hamaset ve sloganları bir kenara bırakıp bazı gerçeklerle bence yüzleşmenin vakti geldi de geçiyor bile.
Tagit det där istället.
Bozuluyor kardeşim, bozuluyor. Adamın morali bozuluyor ya. Ya şuraya geliyorum, geziyorum, zerre kadar keyif almıyorum. Niye benim ülkem böyle değil? Niye bunlar efendime söyleyeyim böyle, niye biz öyle değiliz? Aç Türkiye'den bak, ölüm, kan, gözyaşı. Yazık değil mi ya? Yazık değil mi? Allah sonumuzu hayır eylesin. Ne diyeyim? Tamam tamam. Kapat kapat. Söylenecek şey çok kardeş. Dert de çok, söylenecek şey de çok.